Türkiye Değişim Partisi'nin bazı anonim görüşlerini de sizlerle paylaşmak istiyorum. Muhalefeti içine sindiremeyen demokrasiyi kafasına sindiremez. Bugün iktidarda olanlar yarın muhalefete düştükleri zaman kendilerine nasıl davranılmasını istiyorsa muhalefet partilerine öyle davranmalıdır. Siyaset, unutmayın, husumet değildir. Siyaset farklı düşüncelere tahammül etmektir. Siyasette yapamayan gider, yapacak olanlar gelir. Bunun kararını da milletimiz verir. Unutmayın, demokrasi sizin gibi düşünmeyenlere tahammül etme rejimidir. Türkiye Değişim Partisi inşallah ülkemizde vicdanın sesidir. Türkiye Değişim Partisi şunu söylüyor. Bütün partiler aynı, Türkiye Değişim Partisi farklı. Çünkü Türkiye Değişim Partisi siyasetin yapılış şeklini değiştirmek için meydanlarda, siyasetin dilini değiştirmek için meydanlarda. Türkiye Değişim Partisi iktidarlar değişiyor ama ülkede hiçbir şey değişmiyor diyenlerin partisi olarak kurulmuştur. Türkiye Değişim Partisi sağcı, solcu bir parti değildir. Türkiye Değişim Partisi ekmek isteyenlerin, aş isteyenlerin, üretim isteyenlerin, ulusal birlikten yana olanların, inançlara saygılı laikliği savunanların partisidir. Türkiye Değişim Partisi kötülemek için, karalamak için kurulan bir siyasi parti değildir. Türkiye Değişim Partisi çare bulmak için kurulan bir siyasi partidir. Çünkü Türkiye Değişim Partimizin çizgisi vatan sevgisidir. Türkiye Değişim Partisi'nin çizgisi hiçbir ayrım yapmadan insan sevgisidir. Türkiye Değişim Partisi'nin çizgisi vicdandır, merhamettir ve Türkiye Değişim Partisi Türkiye'mizde bereketli sofralar kurmak için yollarda olan partidir. Türkiye Değişim Partisi'nin çizgisi adalettir, eşitliktir, yardımlaşmadır ve merhamettir. Türkiye Değişim Partisi sağduyunun, makul sesin ve toplumsal uzlaşmanın adresidir. Türkiye Değişim Partisi kardeşlik hukukunun en önemli adresi olacaktır. Türkiye Değişim Partisi Ankara'da kuracağı sevgi sofrasında din farkı da, dil farkı da, ırk farkı da, kültür farkı da, mezhep farkı da hiçbir ayrım yapmadan o sofrada bütün yurttaşlarımızı kucaklayacaktır. Türkiye Değişim Partisi sadece kendisine oy verenlerin hakkını, hukukunu korumayacak, kendisine oy vermeyen yurttaşlarımızın da hakkını ve hukukunu mutlaka koruyacaktır. Türkiye Değişim Partisi'nde ben yok, biz varız. Türkiye Değişim Partisi'nde bütün milletimiz inşallah el ele, kol kola ve omuz omuz olacak.